Aleykümselam.
Kadınlar evlerindeyken de tesettürlü mü olmalıdırlar? Eşlerinin yanında ya da yalnızken tesettürlü mü olunmalı? Kimi hocalar affedersiniz yatarken bile başörtü takılmalı diyorlar. Nasıl hareket etmeliyiz? Demiş bir kardeşimiz.
Evet, bir kadın evinde sınırsız derecede özgürdür. Bakın açık söylüyorum. Bir kadın koca evde sınırsız derecede özgürdür. Edebe aykırıdır sadece. Tamamen çıplak da durmak istiyorsa, yani bunun hiçbir vebali yok. Başı açık durmasından yine bir sakınca yok. Veya kısa bir şey giydi, kısa bir çamaşır giydi, altlık üstlük neyse. Bunda dini olarak bir sakınca yok. Bu şekilde yatmasında da bir sakınca yok. Edebe aykırıdır sadece. Çok fazla açık durmak, hani anadan uruyan diye tabir edilen şekilde evde durmak edebe aykırıdır. Yoksa haramlık bir şey söz konusu değildir. Bu kadar açık olduğu zaman eve melek girmez. Öyle düşünsün. Onun haricinde tepeden tırnağa serbesttir. Kocasının yanında, özellikle kocasının yanında serbesttir. Kocası nasıl istiyorsa o şekilde giyinmesinde dini olarak herhangi bir sakınca yoktur. Hatta bir erkek hanımından, isterse çarşaflı olsun hanımı yani. Şu kıyafetleri aldı mesela, ben şu kıyafetleri giymeni istiyorum dedi evin içerisinde. Giy kardeşim, sevaptır ya. Senin kocan şu kıyafeti giy diyorsa isterse dekolte olsun. Sen bunu dışarıda erkeklere göstermiyorsun. Evde kocana göstereceksin. Caizdir, bir sakıncası yok. Hatta sevap kazanır hanım kardeşlerimiz yani.